Evet, animasyonla sohbet bölümümüzün ikinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bugün soruları cevaplayacağız. 15 abone olduk. Teşekkür ederiz. Evet, ilk sorumuz gelsin. Gamekolik kaç yaşındasın demiş. Ben 11. 11. 11 buçuk. 11'e yeni girdim. Ben 101. Neyse. İkinci soru gelsin. Ne yazıyor? Şöyle yazıyor. Oyun bozan Sav. Benim naçizane bir YouTube kanalım var. Ama fakir olduğum için bilgisayar yok. Ve zekilik yapıp bilgisayar oyunlarını telefona yüklüyorum. Bana destek verirsen çok sevinirim. Bir de video müp olmuş XD. Müp olmuş ne XD ne? Sosyal medya işte överler falan. He tamam neyse. Oyun bozan Sav. Bizden sana 2 abone zaten vardır. Arkadaşlar kanalın linkini alta koydum. Oradan abone olabilirsiniz. Destek yapın lütfen. Teşekkür ederiz. Tamam, üçüncü soru gelsin. Nasıl yapıyor videosu ne zaman gelecek diyorlar. Ha, çok sorulan soru. Arkadaşlar nasıl yapıyor videosu gelebilir. Şu an kesin bir bilgi yok. Ama gelme ihtimali var, düşünüyoruz. Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. En büyük destekçilerimizi de gösterdik. Tabii küçüklerimiz de olsa onlar da çok iyi destek ediyor bize. Bu kanal sizinle büyüyecek. Teşekkür ederiz.